Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Sporcu 2023 kartlarını açacağız. Toplamda 10 ay 10 diyor. 30 tane kart olacak. 30 dene kart olacak. Çünkü burada 15, burada 14 artı 1, 14 artı 1, 15, 15 artı 15 kaç eder? 30 eder. Şimdi çok uzatmadan videomuza geçelim. Videoyu beğenirseniz beğenmeyi, like atmayı ve yorum yapmayı, bir de abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Şimdi açmaya başlıyoruz. Hologramdan başlayalım. Şöyle görüntü. Evet, Galatasaraylılara bir selam çakalım buradan.
Kim çıktı?
Yoduvas.
Dua. Çok iyi.
Şimdi hologramlı kart.
Bu özel kart mıydı bu?
Hı hı. 344 bin. Şimdi devam edelim. Şimdi şöyle açalım. Evet, bir Beşiktaşlı çıkmayacak sanırım.
Kim çıktı göremedim.
Attila Szalai. Bir de Raheem Sterling.
Evet, diğeri? Raheem Sterling.
Hı hı.
O da çok iyi kartlar çıktı bence.
Szalai bize mi geliyordu? Bir...
O Chelsea.
Ana Rodrigo ve Eder Militao.
Oo, çok iyi, bu da iyi.
Çok iyi.
Evet, başka?
Şimdi devam edelim.
Bunlar çok iyi bence.
Vinicius. Vinicius bir de Kulusevski.
Oo, onları da bir görelim. Tut bakayım. Evet, Kulusevski ve
Ana. Şimdi
bakalım Vinicius ve Kulusevski. Kim?
Zidane.
Zidane mı? Oo, çok iyi öbürü.
İlkay.
O da çok iyi.
Gündoğan. Çok iyi be.
O da müthiş. Tut bakayım.
Şöyle.
Evet.
Zidane beni çok etkiledi. Bir de 189'luk yani.
Zidane. Efsanevi. <laughs>
Aha.
Ah, Chico geldi bu arada.
Chico kamera verdi. Şimdi burada da Karim Adeyemi bir de
Ademi.
he, bir de Nkunku.
Evet, o da güzel. O da çok iyi kartlar geldi. Evet. Bu kartlar çok iyi geldi Mete.
Değil mi? Bakalım. Bir Beşiktaşlı çıkmadı bu kartlardan.
Doğum gününe özel çıktı değil mi Mete bunlar?
Hı hı. Neymar! Neymar!
Neymar'la diğeri kim?
Neymar bir de bu kim be? Højbjerg gibi bir şey. Højbjerg gibi bir şey sanırım ya.
Bir göster bakayım.
Tottenham'da oynamıyor ama.
Tamam.
Böyle bilenleriniz varsa yorumlara bekliyorum.
Bakayım. Ha, evet.
Ben tanımıyorum bunu. Son.
Son kart mı bu paketin?
He? Kalvin Phillips. Bir de Dejan Wright.
Rice. Evet.
Şöyle.
Tut bakayım.
Evet, bu Rice. Bu da Kalvin Phillips. Evet.
Şimdi buradan bir Beşiktaşlı çıkmadı.
Beşiktaş'ı aradık ve bulamadık.
Kaleci de çıkmadı. Yani bunu takım alıp
İstiyorsanız diğer videoyu diğer kartları açalım. Aa, çok sürpriz oldu. Kim çıktı?
Hakan Çalhanoğlu.
Müthiş. Evet.
Neden A yapıyor acaba?
Çok iyi kartlar.
Şimdi bunu açıyoruz. Nikola Zaniolo ve Haaland. Bak yine Galatasaraylılar şanslı.
Evet.
Bak. Burada Erling Haaland.
Haaland. Haaland öbüründe çıkmamıştı değil mi?
Hayır, çıkmadı. Bir de burada Zaniolo.
O hep farklı çıkıyor o zaman. Farklı çıkıyor o zaman.
Allah'ım bir Beşiktaşlı çıkmadı ya.
Çıkar çıkar.
Çıkar mı, emin misin?
Bir avuç çıkar ya.
Neymar yine. Bir de yine adını bilmediğim. Nasıl okunduğunu bilmediğim.
Bakıyorum. Bakıyorum. Şu göster. Bu. Kim o?
İşte aynısı baba.
Ha, Højbjerg'le Neymar.
Adını bilmedim. Dur şöyle hemen hepsini dökeyim. Hepsi dökülmedi ama. Yine Zidane. Yine Zidane.
Zidane. Zidane. Evet, güzel. Harika.
Ama iki tane Zidane mı?
Olsun. Değiştirsin Değiştirsin.
Hani böyle çıkmaya başladı ve yine Erling Haaland ve Nicolo Zaniolo.
Değiştirsin arkadaşlarınla.
Lan bir farklı çık. Lan yine Kalvin Phillips. Ne oluyor? Aynısı çıkmaya başladı bir anda. Aynıları çıkmaya başladı bir anda ya. Aynıları çıkmasa keşke.
Öyle mi?
Ya ne ya? Eder Militao, Rodrigo yeniden ya.
Evet.
Doğru düzgün bir şey çıktı. Bir Beşiktaşlı çıkmadı ya. Son mu? Evet.
Çıkmayacak o zaman sonuncu. Kim çıktı?
Fenerli çıktı.
Kim?
Galatasaraylı çıktı. Attila Szalai çıktı.
Yine mi Salah geldi?
He. Raheem Sterling çıktı.
Çok iyiler ama aynıları çıkınca üzüldük tabii ki.
La. Tüh. Bir Beşiktaşlı çıkarmadınız ya ikiniz de. He. Tamam.
Evet.
İşte şimdi kartlarımızı göstereyim.
Tamam, gösterdin ya, kaç kere gösterdin.
Raheem Sterling, Attila Szalai,
Hep aynısı.
Eder Militao, Rodrigo,
Evet, bitiyor.
adını okuyamadım kişi.
Tamam.
Haaland. Bu en sevdiğim Hakan Çalhanoğlu.
Evet.
Declan Rice, Kalvin Phillips, İlkay Gündoğan, Erling Haaland, Nicolo Zaniolo,
Bir Beşiktaşlı bulamadın Mete.
Declan Rice, Nicolo Zaniolo, Neymar Jr.,
Gerçekten bir Beşiktaşlı bulamadın. Hepsini buldun ama bir Beşiktaşlı bulamadın.
Kalvin Phillips, yine adını bir okuyamadım kişi. Kulusevski.
Chico ne diyor bu konuda?
Chico ne diyor?
Chico?
Neymar. Dur Neymar gösteremedim.
Karim Adeyemi, Adeyemi işte. Nkunku, Zinedine Zidane, neydi işte? Zinedine Zidane, Erling Haaland, İlkay Gündoğan, Vinicius Junior, Eder Militao, Attila Szalai, Rodrigo, Zinedine Zidane, Raheem Sterling ve Leo Dubois.
Evet, o vardı. Zidane, Dubu. Görüşürüz bakalım.
Görüşürüz bir sonraki videoda. İnşallah yine bir kart açılım videosu olur. Ve bu sefer Beşiktaşlı bulabiliriz.
Evet. Görüşürüz.
Şimdi
Artık kapatalım.
artık veda vakti. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bay bay.